Ayın 21 ve 22'sinde Akşehir'de toplanıyoruz. Yine Tarihi Kentler Birliği'nde ilk defa başlatılan Milli Mücadele Rotası. Yani bugün Türkiye'de çok şeyin tartışıldığını görüyorsunuz. Keşke Yunan kazansaydı diyenleri duyuyoruz vesaire. İşte bizim bu yurdu, bu toprakları bize vatan yapan, yurt yapan insanların bunu nasıl gerçekleştirdiğini, Anadolu'daki bütün halkın, bütün Türk milletinin nasıl ayaklandığını ve buradan düşmanı kovduğunu tekrar tekrar göstermek, hangi zorluklarla, hangi imkansızlıklarla ve bunu nasıl becerdiklerini gösterecek şekilde milli mücadeleye katılmış bütün rotalarımızı buralarda topluyoruz. Bir diğer yeni başladığımız, yani ilk defa uygulayacağımız şey, bizim Tarihi Kentler Birliği 2000 yılında kuruldu. Biz de kurucusu üyesiyim ben de. Hep proje desteğinde bulunurduk. Çünkü olağanüstü bir gelirimiz yoktu. Biz bunu belediye başkanlarımızla görüştük. Bu payları artırdık. Bu payları artırdığımız takdirde artık sadece proje desteği değil, uygulama desteği de vermeye başlayacağız. Dolayısıyla Anadolu'nun kıyısında köşesinde kalmış ancak küçük belediye olduğu için bütçesi olmayan belediyeleri de destek olmak suretiyle işte bugün gördüğümüz kütüphane gibi, Geyve'de gördüğümüz kütüphane gibi bazı yerlerdeki sokak sağlıklaştırma çalışmalarını da bizzat Tarihi Kentler Birliği olarak yapıp bu tarihin de gelecek kuşaklara aktarılması için bir çalışmayı sürdüreceğiz. Umuyorum bunda da başarılı olacağımızı düşünüyorum. Hep beraber el ele vererek başaracağız. Çünkü Tarihi Kentler Birliği'nde gerçekten siyasi bir anlayış yok. Hiç kimse birbirine partisini sormuyor. Sadece kendi ilçesinde veya ilinde bize çok eski yıllardan kalan bu kültürel eserlerin nasıl korudukları konusunda fikir paylaşılıyor. Dolayısıyla bu kültürü yaşattığımız müddetçe bu önce iç turizme, daha sonra dış turizme ama aslında kültürü orijinal halinde gelecek kuşaklara aktarmak, bize emanet edilen bir kültürdür. Gelecek kuşaklara aktarmak niyetindeyiz. Ben bu yolculuğa katılan herkese çok çok teşekkür ediyorum.